Okçulukta plastik gez nedir?
Burada farklı renklerde yapmaya çalıştık biz bunu. Plastik gezde iki farklı formumuz var. Biri endamlı form, biri düz form. Ne farkı var derseniz tamamen görsel. Yani tarihimizde o başpare gezlerin bir benzeri, bir yansıması olarak endamlı gezde, endamlı formda bir plastik gez üretimi gerçekleştirdik. Ve düz gezimiz var. Yani burada sekiz farklı renk çeşidimiz var. Bu renkleri istediğiniz, dilediğiniz gibi seçebilirsiniz. Formu dilediğiniz gibi seçebilirsiniz. Aralarında bir fark söz konusu değil. Yani atışla alakalı, ağırlık olarak da, hissiyat olarak da bir fark söz konusu değil. Sadece görsel olarak daha böyle Osmanlı'da kullanılan oklara benzer oklar yapmak istiyorsanız endamlı formda oklar yapabilirsiniz. Benim de gerçekten hem oklarımda kullandığım hem de favori formlarımdan birisidir yani. Daha hoş geldiğini söyleyebilirim.